Merhabalar, yeni etkinlik ile karşınızdayım. Şöyle sayfayı Türkçe çevireyim. OKX NFT airdrop var. 1000 adet NFT veriyorlar. Şöyle buradan gerekli kısımları dolduruyoruz. E-posta adresimiz, Twitter kullanıcı ismimiz, Telegram ismimiz ve NFT airdrop için Polygon adresimizi giriyoruz. Retweet ve favladığımıza dair şu tweet'i ekran görüntüsü alıyoruz. Buraya ekliyoruz. Burada fikirlerinizi veya yazın diyor. Bu gerekli değil. Yanında yıldız işareti yok. Sonra formumuzu gönderiyoruz. Bu formu ve linki açıklama kısmında paylaşacağım. İkinci etkinliğimiz Ticket NFT Airdrop diyor. Şöyle tekrardan Türkçe'ye çevireyim. Garantili tahsil için bilet NFT Airdrop diyor. Twitter kullanıcı adımızı yazıyoruz. Retweet bağlantımızı, Sol wallet'ımızı. Şu retweet bağlantılarını artık anlamışsınızdır. Normal retweet atmıyoruz. Tweet'i alıntıla diyoruz. Şu yukarıda alıntıladığımız, şöyle sizin için göstereyim şuradan. Şu arkadaşın tweetini kopyalayalım biz de. Şu şekilde zaten burada yazmış işte 3 kişi etiketle tarzında. Şu hashtagleri paylaş tarzında oradan okursunuz. Şöyle yanıtla diyorum. Pardon, yanlış yaptım. Bunu sileyim. Şöyle yapıyoruz. Tweet'i alıntıla yapıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Şöyle aşağı inelim. Tweetle diyoruz. Tweet gönderildi diyor. Tweet'i görüntüle. Şu kısmı kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Retweet bağlantısı dediği bu oluyor. Yani burada kendi ismimiz, yani kendi profil linkimiz olmak zorunda. O yüzden tweet alıntıla yapıyoruz. Şöyle üçüncü etkinliğimize geçelim. ANON token diyor. 20.000 dolarlık diyor. Event yapıyor diyor. Yine Twitter account'umuzu, Telegram handle yani ismimizi. Binance Smart Chain adresimize giriyoruz buraya da. Şöyle sayfaya tekrardan bir topluluk gönüllü olmak istiyorsanız bu da gereksiz. Yani burayı doldurmak zorunda değil. Burada da bu kısımları dolduruyoruz. Burada zaten ne yapmamız gerektiğini anlatmış tweet bağlantısını. Şöyle tweet'i çevireyim sizin için. Buradan bakarsınız. Ben bu linklerin hepsini açıklama kısmına ekliyorum. Şu 3 adet formun ekliyorum. Bunlara katılırsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.